Merhaba, ben Deniz Barut, oyuncuyum. Oyuncu olmak istedim çünkü insan psikolojisini her zaman çok merak ettim. Tekrar tekrar izlemek istediğim yapım Kieslowski'nin Üç Renk üçlemesinden olan Mavi. Çünkü her izlediğimde yeni bir detay fark ediyorum. En beğendiğim oyuncu her zaman Juliette Binoche. Çünkü hep çok dingin ve çok gerçek. En sevdiğim Türk yapım Kadın dizisiydi. Çünkü senaryosundan oyunculuklarına kadar her detayında çok emek vardı. Gelecekle ilgili hayal kurmaya her zaman devam edeceğim. Çünkü umudu köreltmeyen tek şey hayal kurmak. Oyuncu olmasaydım psikiyatr olurdum herhalde. Yine insan psikolojisine gidecek yolu bulurdum. Ben en çok yalana kızarım. Çünkü dürüstlükten daha önemli bir şey yok. Üzse de, kırsa da, sonucu ne olursa olsun. Yalansız hayat.